Odamdan iyi geceler diliyorum. Gün sonu böyle masama oturup ertesi günün planlarını yapmak, böyle bir düşünmek hoşuma gidiyor. Bu geceyi de bitirirken bahsetmek istediğim konu önemli bir konu, ciddi anlamda önemli. O da şu: insanlara planlarınızı ve hayallerinizi anlatmak. Bu konu neden çok önemli? Çünkü eğer, şimdi biliyorum, insan bir plan kurduğunda, bir hayal kurduğunda bir kere onun bir heyecanı oluyor. Otomatik olarak da bu heyecanı insanlarla paylaşmak istiyor. Tamam mı? Fakat hayat gösteriyor ki hiçbir insan sizin ona yaklaştığınız heyecanla size yaklaşmıyor. Çünkü gerçekten özünde insanlar çevresindeki insanların böyle planlar yapmasını, böyle sağlıklı kararlar almasını, bir şeylerin peşinden koşmasını içten içe istemiyor. Çünkü o kişi tembelliğiyle boğuşuyor. Kendi böyle adımlar atamadığı için gece bunlarla yüzleşiyor. Ve çevresindekilerin de içten içe bir yerlere gelmesini, bir şeyler başarmasını istemiyor. Evet, bunu anlamak başta biraz zor oluyor. Ben de e-ticaret yaptığım dönem arkadaşlarıma e-ticaret yaptığımı anlattım. Şunu şunu yapacağımı anlattım. Dedim şu kadar para kazanacağım, ürünü buradan alıyorum, buraya gönderiyorum. İşte artık sistem değişti, internetten para kazanmak, döviz arttı, işte finansal özgürlük, odur budur. Aileme anlatıyorum, kuzenlerime anlatıyorum, akrabalarıma anlatıyorum, arkadaşlarıma anlatıyorum, yeni tanıştığım insanlara anlatıyorum. Neden? Çünkü heyecanlıyım, bir şeyi fark etmişim ve para kazanmaya başlamışım. Bunu insanlara anlatmak hoşuma gidiyor ve bir yerde onların da bu tarz şeyler yapabileceğini onlara da göstermek istiyorum. Fakat bu konu özelinde değil ama ticaret konusunda değil ama genel olarak hayatımda insanlara bir şeyleri anlattığımda ve özellikle daha gerçekleşmemiş şeyleri insanlara anlattığımda şu sonuçlarla karşılaştım. Bir, İnsanlara sürekli bir şeylerden bahsediyorsunuz değil mi? Şuraya gideceğim tatile. Şuraya görmek istiyorum. Şöyle bir iş planım var. Şöyle bir kızdan çok hoşlanıyorum. Onunla şu tarz şu tarz bir şeyler yapmak istiyorum. Ya da ailenizde iyi bir durum vardır ya da iş yerinizde bir terfi almayı bekliyorsunuzdur. Ya da bir projeniz başarıyla sonuçlanmıştır. Her şey olabilir. Ya da mutlu olduğunuz en basit bir anı paylaşıyorsunuzdur. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Özellikle daha gerçekleşmemiş bir şeyse Siz gerçekleşmiş gibi ya da gerçekleşeceği kesinmiş gibi insanlara bunu anlatıyorsunuz. Ve zaten insanların genel olarak planlarımızın yüzde doksanı gerçekleşmez. Kimin planları gerçekleşir? Plan yapmaya vazgeçmeden devam eden insanların ve bunlar için aksiyon alan, harekete geçen insanların planları gerçekleşir. Ve siz bir hayalinizi, bir planınızı birine anlattığınızda ve bu yüksek ihtimal gerçekleşmediğinde ne oluyor? O insan diyor ki boş konuşuyor, anlatıyor ama bir şeyler gerçekleşmiyor. Çünkü bu gerçekleşmiyor. Siz başka bir şeye başlıyorsunuz, başka bir şeyin peşinden koşuyorsunuz, başka güzel bir şeyle karşılaşma ihtimaliniz doğuyor. Bunu da anlatıyorsunuz. Ve hayatın cilvesi, hayatta her şey planladığımız gibi olmuyor gerçekten. Ve ne oluyor? O da gerçekleşmiyor. Artık insanlara anlattığınız şeyler değersizleşmeye başlıyor. Ve anlattığınız şeyleri de değersizleştiriyorsunuz. Neden? Ben mesela e-ticaret işine başlarken ve e-ticaret işinde bir dönem gerçekten başarılı oldum. Para kazanabildim yani. Karşımda bu işlerden hiç anlamayan, e, bu işlere pek merakı olmayan, pek de ciddiye almayan bir adama bunu anlatıyorsunuz. Ve adama bu geçmiyor. Bunu anlamak, dinlemek istemiyor. Sonra ne oluyor? Bu anlattığınız şeyi adamın anlamasını istiyorsunuz ama o inatla anlamıyor. Bundan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu anlattığınız şey ortada kalıyor değersiz bir şekilde ve pişman oluyorsunuz. Benim, ee, bir anım var. Bu çok etkilemişti beni bu konuda. Bir gün bir çocukla iş yerinden tanışmıştım. Tabii iş yeri dışında başka planlarım, hayallerim de var. Yolda yürürken anlattım işte. Sen ne yapacaksın, ne planların var falan dedi bana. Dedim şunu alacağım, şundan şunu yapacağım, şu eğitimi alacağım, bu parayı kazanacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım böyle. Yol boyunca anlattım. Her detayına kadar anlattım. Ondan sonra dinledi beni. Umarım dedi gerçekleşir hayallerin, planların. İyi dedim abi sen ne yapıyorsun ya dedim. Senin yok mu planların, hayallerin? Hep böyle çalışacak mısın bu işte falan. Bana dedi ki ya Burak dedi bana kalsın ya dedi. Gerçekleşmeden söylemeyeyim dedi. Gerçekleşirse zaten görürsün dedi. Bu mottoda olmak lazım. Bu mottoda ben bir süredir takılıyorum. Çünkü artık insanlara bir şeyler anlatmaktan çok sıkıldım. Bu gerçekten boş bir şey. Yapmayın. İnsanlar gözünde kötü bir duruma düşüyorsunuz. Bir şeyler artık yapıp gösterin. Hem insanlara bir şeyleri yaparken anlatmazsanız üzerinde bir baskı da oluşmaz. Bir de o kısmı var. Adama anlatıyorsun şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsun. Adam iki hafta bir soruyor ne yaptın o işi? Ne oldu o iş? Sen de tribe giriyorsun. Acele etmeye başlıyorsun. Hata yapıyorsun.
Sadece insanlara artık ne yapıyorsun dediğinde uğraşıyorum bir şeylerle, var bir planlarım, bakalım olursa görürsün deyin. Gerçekten deyin. Yani planlarınızı, hayallerinizi gerçekten hayatı sizinle yaşayan aileniz, kız arkadaşınız, bu insanlara anlatın. Onlar da çok detaylı anlatıp başarılı olacağım, ben bunu bunu yapacağım, bak haklı çıkacağım, işte senin bunu anlaman lazım tarzında anlatmayın. Bakalım olmayabilir, olabilir, ee, yapacağız deyin. Ve gerçekten insanlara hiçbir şeyinizi anlatmamaya çalışın. Gerçekten söylüyorum. Maalesef insanlar, herkes sizin gibi düşünmüyor. Herkes kendini öyle zannedebilir ama ben böyle temiz kalpli bir adamım. Ben karşıdaki bir şey anlatırken gerçekten hava atmak amacıyla anlatmıyorum. Gerçekten ona bir şey katmak amacıyla anlatıyorum. O da bana hayatıyla ilgili güzel bir şey anlattığında seviniyorum. Tavsiyeler vermeye çalışıyorum ya da onu dinliyorum. Ama gerçekten insanlar böyle değil. Ee, dışarıda kötü bir ortam var. O yüzden özelinizi, planlarınızı insanlara anlatmayın. Yapıp gösterin. Ee, çünkü yapılmamış bir şey anlattığın sürece o iş değersizleşecektir diyorum. O yüzden bu dediğimi biraz ciddiye alın. Ee, gerçekten faydasını göreceksiniz. İnsanları üzmekten, kırmaktan çekinmeyin. Eğer böyle bir şey kırılacaklarsa da kırılsınlar. Yani ben birine planını sorduğunda bana anlatmadığında ben kırılmıyorum. Ama ben sana planımı anlattığımda sen kırılıyorsan o senin problemin artık. O yüzden bu kafadayım. Planlara da projelere de devam ediyoruz. Bizim hayatım, benim hayatım. İstediğimi yaparım. Bu planlar, programlar sayesinde hayatımı heba edebilirim. No risk, no story. Ben riskimi aldım. Olur, olmaz orası beni ilgilendirir. Herkes hayatına devam etsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın yeni videoda görüşürüz.